Bir bayram gününden sevgi ve selamlar. İslam aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Hepinize daha nice sağlıklı, mutlu, güzel bayramlar diliyorum. Şimdi bildiğiniz üzere bu hafta evliliğin ilk yıllarıyla ilgili bir paylaşım yapacağımı söylemiştim. Evliliğin ilk yılları çok önemli. Zaten evlilik insan hayatının en önemli dönüm noktalarından bir tanesidir bildiğiniz üzere ve atılan imzalar, işte ilişkinin kurumsallaşması ve birlikte kurumun gerçeklerinin yerine getirilmesi gereği evliliği çok önemli hale getirmektedir. Özellikle ilk bir yıl evlilikte en zorlu süreçtir. Nereden biliyoruz? Evliliğinin ilk yıllarında boşanmaya kalkışan çiftlerin sayısı oldukça fazladır. Bunların bir kısmı işte bundan vazgeçse bile bir kısmı yoluna devam etmekte ve bu işi nihayete erdirmektedirler. O nedenle evliliğin ilk yılları evlilik açısından çok önemli yıllardır. Evlenen bireyler geldikleri ailelerinin güvenli ve rahat kollarından yalnız uçmaya başlarken, onlardan ayrılıp yalnız uçmaya başlarken oldukça gerginlik yaşayabilenleri vardır. Ve geldikleri aile bir de korumacı ve tüm sorumlulukları üstlenen bir aile ise bu gerginlik ikiye katlanmaktadır ve ne olmaktadır? Kurdukları yuvaya da yansımaktadır. Peki, şimdi evliliğin ilk yıllarında çiftleri zorlayan durumları nasıl özetleyebiliriz? Bakalım. Ben birinci sıraya bütçeyi koydum. Şimdi daha önce bütçe geldikleri ailedeydi, anne babadaydı. Onlar harçlık almaktaydılar. Çalışıyorlarsa maaşları vardı. Kendilerini idare ediyorlardı ama evle ilgili büyük sorumlulukları yoktu. Şimdi artık kurdukları ailede bir bütçe yönetimi olması gerekiyor. İşte bu bütçe yönetiminin kimde olacağı, tarafların bu yönetimden memnun olup olmadığı, gelir gider doğru kurulup kurulmadığı, işte bütçenin nerelere ayrıldığı, bunlarla ilgili hemfikir olunup olunmadığıyla ilgili sıkıntılar çıkmaktadır. Bundan başka ev içinde ve ev dışında ister çalışsın bireyler, ister çalışmasın görev dağılımı. Şimdi ev içinde de bir takım görevler var, ev dışında da görevler var, ödemeler var, işte evle ilgili yapılacak işler var. Daha sonra tabii çocuklar gelecek, çocuklarla ilgili harcamalar var ve bunlarla ilgili işler var. Bunlarla ilgili görev dağılımı.
Ve en önemlisi, ben bunu 3. sıraya koymuşum ama inanın en önemlisi budur. Bununla ilgili de bir paylaşımım olacak. Daha önce, yıllar önce de yapmıştım. Ama biliyorsunuz benim Instagram sayfam bir süre önce hacklendi. Zaten bunun tekrarlanmasında da yarar var. Uzatmadan söyleyeyim. Cinsellik konuları. Cinsellik konuları evliliğin en önemli konularından bir tanesidir. Dördüncüsü iletişim yanlışlıkları. Yanlış davranışlar. Şimdi bunu örneklemekte tabii ki yarar vardır. Yanlış davranışlar, iletişim yanlışlıkları derken. Bireylerin kendilerini net olarak karşı tarafa ifade etmeyip dolaylı imalarda ve kinayelerde bulunması. Yani net olarak anlatabileceği bir şeyi kinaye yoluyla. Yani işte karşı taraf da bu bana kötü bir şey diyor ama ne diyor? Ya bunu doğru iletişimle anlatmak önemli. İşte konuşmayı tercih etmeyip hani ima ve kinaye yapmıyor ama ne yapıyor? Yerli yersiz küsüyor. Gene küstü bizimki. Neye küstü bilemiyor. Çünkü anlatmıyor. Bireylerin sürekli olarak kendilerini haklı görmeleri. Evet, bir çatışma varsa bildiğiniz üzere işte bir taraf %100 haklı, diğer taraf %100 haksız durumu olmaz. Muhakkak her iki tarafta da bir takım hatalar ve haklılıklar vardır. Ama işte ben buralarda haklıyım diye tamamen bütün olayı savunmak yanlış olacaktır. Herkes kendine düşen yanlışlıkları düzeltmekten sorumludur. O nedenle de konuşmak, doğru iletişim yine ilişkiler açısından önemlidir. Bir de öyle kişiler vardır ki işte ilişkilerini artık evlilikle garanti altına aldıklarını düşünürler. Yani bu kişi artık benim. Aynı çatı altındayız. Ben bunu yakaladım ve bundan sonra fazla gayret göstermem gerekmiyor. Evet, evlenene kadar bir takım gayretlerde bulundum ama artık ben bu savaşı kazanmadık arkadaşlar. Hayatımızın sonuna kadar yaşam mücadelesi içindeyiz. Ve eşimizle de ilişkimizin devamı açısından aslında evlendikten sonra daha fazla gayret göstermemiz gerekir. Çiftin birbirine yeterli ve kaliteli zaman ayırmaması, bu da çok önemli biliyorsunuz. Üçüncü kişilerle sınırları doğru çizmeyi becerememek ve onların evliliğe müdahalelerine izin vermek. Birbirlerinin özel alanlarına değer vermemek. Biliyorsunuz bunu bireysel alan olarak açıklıyorduk ve herkesin bir bireysel alanı olması gerektiğini ve buna saygı duymak gerektiğini tüm paylaşımlarımda size bahsediyorum. Bu bireysel alanlara değer vermemek Evliliğin ilk yıllarında çifti zorlayan durumlardan bir tanesidir. Şimdi bunlara ayrı ayrı paylaşımlar yapmaya kararlıyım, yapacağım. Onun için burada çok fazla örnekleme yapmıyorum. Bir de en önemlisi bütün bana gelen danışan çiftlere ve takipçilerime sık sık bahsettiğim her tartışmada ayrılıktan, boşanmaktan bahsetmek. Yani bu kişi, bahseden kişi buna karar vermemiş henüz. Niçin bahsediyorsunuz karşı tarafa? Ne kazanacaksınız? Ben boşanacağım. Ben ayrılacağım. Ne yapıyor? Karşı tarafta ve sizde kulak dolgunluğu yapıyor arkadaşlar. Ve bir süre sonra bir de bakıyorsunuz ki eşiniz diyor ki bunu sen hep söylüyordun. Evet, ben gittim bunu yaptım. Dilekçeyi verdim. Ve siz de şok oluyorsunuz. Ama bunu siz alıştırdınız, siz söylediniz. Lütfen iyice karar vermeden, yani mahkeme aşamasına geçmeye iyice karar vermeden böyle bir şeyi çatışma sırasında eşinize bahsetmeyin. Ha, gerekirse evliliğinizin ilk yıllarında size neyi öneriyorum? Şimdi birazdan önerilerime geçeceğim ama bunu başa aldım. Baktınız bir problem var. Bir ilişki ve evlilik danışmanından destek almayı ihmal etmeyin. Mutlaka başvurun. Çünkü ilk 1-2 yıl bildiğiniz üzere evliliğinizin temelini hazırlıyor ve bu temelde meydana gelen ufak tefek tartışmalar bile ileride daha büyük olaylara dönüşebiliyor, birike birike. Bu nedenle baştan önlem almakta faydalı oluyor. Şimdi önerilerime geçeyim. Bir tanesi cinsel güdünün doyurulması. Cinsel güdünün doyurulması işte bizim toplumumuzda bunun konuşulması ayıp, günah diye karşılanıyor. Ama yanlış. Neden? Evliliğin, tabii ki herkesle konuşmayacaksınız. Bir ilişki ve evlilik danışmanıyla konuşacaksınız. Yok, ya da gerekirse bir ürologla, bir kadın doğum uzmanıyla konuşacaksınız. Uzmanı, yani her konunun uzmanı önemli. Evliliğin en önemli işlevlerinden birisi olduğu için nedir? Bunun üzerinde durmak gerekiyor. Şimdi çift için cinsel hazzı belirleyen ihtiyaçlar vardır arkadaşlar. Yani hiçbir kadın, hiçbir erkek işte şartsız şurtsuz istenilecek değildir. Yani nedir? Bazı ihtiyaçlar vardır. Şimdi birbirine karşı yeterli özen ve ihtimam olması gerekir. Birincisi bu. Yani eşler birbirine karşı yeterli özen ve ihtimamı sağlamalıdır. İkincisi karşılıklı sevgi. Tabii ki olmazsa olmaz. Eğer eşler birbirlerini sevmiyorlarsa cinsel hazzın da karşılanması tavsayabilir, yavaşlayabilir. Üçüncüsü şefkat. Şimdi şefkat hissi çocukluğumuzdan beri önce anne babalarımızdan ve sonra sevdiklerimizden beklediğimiz önemli bir histir. Ancak kimisi dile getirir şefkat beklediğini, kimisi de dile getirmez. Dile getirmeyenlerin de şefkate ihtiyacı olduğunu unutmamamız gerekir. Ve son olarak da anlayış. Anlayışlı olmak. Yani en ufacık bir kusurunda işte ona karşı bunu nasıl yaparsın diye birdenbire bunu anlayışsız bir şekilde mücadeleye geçmek değil de ha oldu, insanoğlu bunu yaptı, tekrarlamazsa sorun yok. Ha tekrarladığı zaman ne yapacaksınız? O zaman doğru iletişimle güzel bir şekilde oturup bunun kaynağını, neden olduğunu, bununla ilgili de Nihal Güven Birliktemutlu YouTube kanalımda doğru ve kaliteli iletişimle ilgili paylaşımlarımı izlemenizi öneriyorum bu konuda da anlayış. Şimdi çift birbirini yapıcı ve kaliteli zaman ayırmalı demiştik, değil mi? Nedir? Bireysel alanınız var, çalışma hayatı var. Tabii ki herkes geçimini sağlamak için çalışacak. Yani inşallah işkolikler de bunu seyreder. Eğer evliyseniz işkoliklik size zarar verecek bir durumdur. Tabii ki vazifelerinizi yapacaksınız. Tabii ki üzerinize düşen görevleri yapacaksınız. Ama size ayrılmış zamanda yapacaksınız. Bunun dışında sizin bir bireysel alanınız var ve tabii ki eşinizle birlikte geçirilecek zamanın da dengesini sağlamanız gerekmektedir. Niçin? Sağlıklı ve mutlu bir evliliğinizin devamı açısından. Şimdi hep söylediğim yine işte A ailesinden gelen bireyle B ailesinden gelen birey C ailesini kuruyor. Artık C ailesi kendine münhasır, kendi özellikleri olan bir aile. Ve işte bu çeşitli ailelerden gelen bireyler, bu kendi geldikleri ailelerin tesirinden kurtulup ve buradan gelecek, kendi ailesinden gelecek müdahaleleri engelleme ve bunları evliliklerine yansıtmama konusunda başarılı olmaları evliliklerinin sağlıklı ve mutlu olması açısından çok önemlidir arkadaşlar. Artık siz yeni bir aile kurdunuz ve bundan mesulsünüz. Tabii ki saygınız, sevginiz devam edecek geldiğiniz ailelere ama oradaki özellikleri kendi ailenizde beklemeyeceksiniz. Çünkü artık siz farklı bir ailedesiniz. Onların da size müdahale etmelerine izin vermeyeceksiniz. Yeni kurulan ailenin o zaman özetle sağlıklı ve mutlu bir şekilde devam etmesi için bireylerin birbirlerine karşı güven ve dayanışma içinde olmaları, Ev içi, ev dışı görev dağılımını ve iş yükünü paylaşmaları, birbirlerinden gurur duymaları ve kısaca uyum içinde olmaları çok önemlidir. Bakın bütün anlattıklarımı şu bir dakika içinde özetlemiş oldum. Önümüzdeki hafta şimdi evlilikte çeşitli evreler vardır, dönemler vardır. Bunlardaki özellikleri bilmenizde fayda var. Bu nedenle sizlere güzel bir paylaşım yapacağım. Beni takip etmenizi istiyorum. Lütfen beni takip edin, yorumlarınızı yapın, sorularınızı sorun ki ben de sizle birlikte daha faydalı olmaya devam edeyim. Tekrar bayramınızı, İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Sizleri sevdiğimi biliyorum. Sevgiyle kalın efendim. İyi günler diliyorum. İyi bayramlar.